Herkese merhaba. Evet, farkındayım, başlık biraz iddialı oldu fakat clickbait falan değil. Kısmen değil yani. Dikkat çekmek istedim tabii. İlerleyen dakikalarda mevzuyu anlattığımda atmış olduğum başlığa siz de hak vereceksiniz. Aslında bu video Ederimiz Ne Kadar videosuyla biraz bağlantılı olacak. Ana fikri aynı olacak en azından. Çünkü bu düşüncelere evrende kapladığımız yerin ne kadar önemsiz olduğunu idrak ettikten sonra başladım. Nasıl başlamayasın ki? Uçsuz bucaksız, belki de sonsuz olan bir evrende lafı bile edilmeyecek miktarda yer kaplayan biz, insan ırkının ne kadar değersiz olduğunu anladıktan sonra haliyle sorgulamaya başlıyorsun. Kaldı ki bu ırk öyle bir ırk ki hayatındaki tek gerçeklik olan ölümü unutmayı başarıp kendini dünyaya muazzam bir şekilde adapte edebiliyor. İşte benim bugün konuşmak istediğim konu da tam burada başlıyor. Hiç afilli süslü laflara gerek yok. Çünkü apaçık olan gerçek belli. Öleceğiz. Buna itiraz edebilecek veya kabullenmeyecek biri yoktur herhalde. O zaman aslında hepimiz öleceğimiz zamanı biliyoruz demektir. Yani tarihlerde yanılabiliriz, hata payı vardır fakat sonuç hepimizi haklı çıkaracaktır. Belki 10 dakika sonra, belki 10 yıl sonra, belki 30 sene sonra. Dediğim gibi tarihlerde yanılabiliriz ama eninde sonunda bu filmin bir son olduğu konusunda kimse yanılmayacaktır. O zaman aslında ne kadar yaşadığımızın ne önemi var? Bu konu neden bu kadar büyütülüyor? Ha 10 dakika daha yaşamışsın, ha 100 sene daha yaşamışsın. Öyle ya da böyle her türlü bir son var değil mi? O zaman neden bu kadar kasıyoruz? Yanlış anlaşılmasın, hadi topluca intihar edelim o zaman demiyorum tabii ki ama sizce de bu yaşamak konusu fazla abartmıyor muyuz? Hiçbir zaman ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz. Kendimizi kandırıyoruz. Yaşlanmamak için, yani bize ölüme hatırlatmaması için türlü türlü ameliyatlar, ilaçlar, yaşlanma karşıtı kremler falan kullanıyoruz. Bütün bunların ortak paydası hayattaki tek gerçek olan ölümü unutmak için. Güneş balçıkla sıvanmaz ki. Nedir bu yaşamak işini bu kadar ciddiye almanın sırrı? Düşünsene abi. Peygamberler ölmüş, Newton ölmüş, Tesla ölmüş, Kanuni Sultan Süleyman ölmüş, Atatürk ölmüş, Steve Jobs ölmüş. Ya herkes ölmüş, herkes. Dünya üzerinde bugüne kadar 105 milyar insan ölmüş. Tam 105 milyar insan yaşamış ve ölmüş. Aklın hayalini alabiliyor mu? Hem de tekrar söylüyorum, evrende toz tanesi kadar yer kaplayan, yani değeri lafı bile edilmeyecek büyüklükte olan bu dünya içinde. Tam 105 milyar insan yaşamış ve ölmüş. Biz de bu kervana katılacağımızı bile bile nasıl oluyor da aynı zamanda 3 maymunu oynayabiliyoruz? Herkes kendini kandırmış durumda. Herkes dünyevi işlerle öylesine meşgul ki gözünün önündeki gerçeği şak diye saniyesinde unutabiliyor. Ama bir yandan da şöyle bir gerçek var tabii ki. Eğer kendinizi kandırmazsanız tüm motivasyonunuz yerle bir oluyor.
Nasıl olmasın ki? Eğer kendimizi kandırmazsak, yani ölmeyecekmişiz gibi yaşamazsak ne yeni bir şey üretebiliriz, ne yaratıcı olabiliriz, ne de sabah uyanmak için bir sebebimiz olur. Hiçbir şey bizi motive edemez. Oturur ve zamanımızın dolmasını bekleriz. Burada temel problem bence denge problemi. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla bu iki durum arasındaki dengeyi pek sağlayamıyoruz. Ya her şeyi salıyoruz, tembelleşiyoruz ya da dediğim gibi hiç ölmeyecekmişiz gibi çalışıyoruz, hırslanıyoruz, ihtiraslara kapılıyoruz. Balans ayarını yapmakta sıkıntı çekiyoruz. Abi o zaman doğru olan ne? Yapılması gereken ne? Bence çok basit bunun cevabı. Hem bu apaçık gerçeği unutmayıp hem de bu kısıtlı ve sayılı olan yaşamımızda daha iyi nasıl vakit geçirebilirizin yollarını aramak. Ya düşünsenize, insanlar ölecekleri gerçeğini unutmasaydı, çok klişe olacak ama bunca savaş çıkar mıydı? Bunca kavga gürültü, bunca insanın 3 kuruşluk hırslar için birbirlerini kandırması, dolandırması, yalan söylemesi. Bunların bir tanesinin bile önemi, değeri kalmazdı. Çünkü biz bir gün çekip gideceğimizin bilincinde olduğumuz için bu dünyevi işleri gözümüzde bu kadar da büyütmezdik. Ana konuya geri dönecek olursak, ya abicim ha bugün ha yarın öleceğiz. Nokta. O yüzden bu hayatı, bu yaşamı, bu dünyayı o kadar da ciddiye almamıza lüzum yok. Bütün bu kavgalara, gürültülere, birbirimizi kırıp geçmemize gerek yok. Önemsiz. Tekrar söylüyorum. Bu demek değildir ki motivasyonumuzu kaybedelim. Hayır, yanlış anlamayın sakın. Daha kaliteli bir yaşam için tabii ki motivasyonumuz tavan olsun. Benim demek istediğim sadece ölçüyü kaçırmayalım. Abartmayalım. Görüşmek üzere.